Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir farklı örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulum sayısı çift şeklinde 2, 4, 6, 8, 10, 12 şeklinde taktıktan sonra hemen modelimizin kurulumuna geçelim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi birlikte düz örer şekilde topladım, bir ilmek çıkardım. Bir doladım, 2, tekrar ördüm, 3, tekrar doladım, 4 ve son kez ördüm, 5. 2 ilmeğimden 5 ilmek çıkardım. Tekrar yine iki tane ilmeğimi birlikte düz örer şekilde topladım, 1, 2, doladım, 3, 4 doladım ve 5 ördüm ve bıraktım. Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor. Örgümün ön yüzündeyim. Siz yapmak istediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra bu şekilde modelimizi üzerine devam edebilirsiniz. Ve modelimizin alt kısmı kıvrılmayan bir örgü modeli. Sizin tercihinize kalmış. Ve son iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde topladım. Bir doladım, 2, üçüncüyü ördüm, dördüncüyü doladım ve beşinciyi ördüm ve bıraktım ve kenar ilmeğim. Ve örgümün arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmeğimden 5 ilmek çıkartmıştım. Ve bu öndeki iki ilmeğimi şu şekilde ikisini birlikte düz örer şekilde topladım. Ve ipimi benden tarafa aldım. 3 ilmeğimi birlikte ters ördüm. Yani geri ilmeklerimi ikiye düşürdüm. Tekrar iki ilmeğimi şöyle hemen iki ilmeğimi düz örer şekilde 1'e düşürdüm. İpi benden tarafa aldım ve ters ördüm 3 ilmeğimi birlikte. Yani bir düz bir ters şeklinde oluyor ama 2 ilmeğimizi 5 ilmeğimizin ikisini düz örüyoruz. 3 ilmeğimizi ters örüyoruz. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Modelimiz iki sıradan oluşan bir örgü modeli. Şu anda modelimin ikinci sırasındayım.
Burayı karıştırmayalım. 2 ilmeğimizi düz, 3 ilmeğimizi ters örüyoruz. Örgümüzün arka yüzündeyiz. 2 ilmeğimizi düz, 3 ilmeğimizi ters. Tekrar 2 ilmeğimi düz, 3 ilmeğimi ters ve kenar ilmeğim. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim ve bir tane modelimiz tamamlanmış oldu. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Yine aynı şekilde kenar ilmeğimi aldıktan sonra 2 ilmeğimi birlikte düz örer şekilde topladım. 1 şişime doladım, 2 tekrar ördüm, 3 doladım, 4 ve tekrar ördüm, 5. Yine 2 ilmeğimi birlikte topladım ve içerisinden 5 ilmeğimi çıkardım. İlk sıramız bu şekilde devam ediyor. Modelimin ikinci modelimin ilk sırasındayım. Ve son kenar ilmeğimi de ördüm. Örgümün arka yüzüne geldim. Tekrar kenar ilmeğimi aldım. 2 ilmeğimi yine ikinci modelimin ikinci sırasındayım ve son sırası. Modelim iki sıradan oluştuğu için 2 ilmeğimi düz, 3 ilmeğimi birlikte ters örüyorum. 5 ilmeğimi geri tekrar 2'ye düşürüyorum. 2 ilmeğimi düz, 3 ilmeğimi ters. Tekrar 2 ilmeğimi düz, 3 ilmeğimi ters.
Ve kenar ilmeği. Ve örgümün ön yüzü sizlerle birlikte bu şekilde iki modelimi de anlatmış oldum. Hemen şöyle bırakıyorum. Modelimin büyük halini. Bu da modelimin büyük hali. Kabartmalı ve kalın bir örgü elde ediyoruz modelimizde. Ve burası da örgümün arka yüzü ama iki yüzü de ayrı, iki yönü de ayrı güzel. Benim çok hoşuma gitti. İster arka yüzünü ister ön yüzünü nasıl tercih edersen. Ve bu modelimi ben bu şekilde iki yönlü örgülerimi bebek battaniyelerime de çok yakıştırıyorum. Çünkü battaniyelerde de iki yönlü kullanılması rahat olduğu için hem ön yüz hem arka yüzde rahatlıkla kullanabilecek bir örgü modeli. Umarım anlatabildim. Umarım hoşunuza gitti. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.